Bir yıl sonra kendine teşekkür mü edeceksin yoksa bahane mi bulacaksın? Şimdi şöyle düşün. Bugün uyandın ve hiçbir şey değişmedi. Aynı düşünceler, aynı alışkanlıklar, aynı sonuçlar. Ama eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen bir yıl içinde bambaşka biri olma ihtimalin olduğunu göreceksin. Hayatını değiştirmek sihirli bir formülle olmaz. Ama doğru adımlar doğru sırayla atılırsa sonuçları neredeyse sihirli olur. Hazırsan başlıyoruz. Bu sadece bir video değil, kendine atacağın ilk ciddi adım. Değişim uzun sürer. Bu cümle tam da değişimi ertelemek için kullanılan en tatlı yalandır. Biliyor musun? Bir yıl boyunca her gün sadece yüzde bir gelişme kaydeden bir insan, üç yüz altmış beş gün sonunda tam otuz yedi kat daha iyi hale gelir. Kritik olan şey radikal değil, ritmik ilerlemektir. İnsanlar bir gecede değişmez. Ama karar verildiği gün dönüşüm başlar. Bu bir yıl hayatının geri kalanının temelini oluşturabilir. İşte bu yüzden yeterlidir. Çoğu insan neden değişemez biliyor musun? Çünkü hala geçmişte kim olduğunu savunmaya devam eder. Ben böyleyim. Ben yapamam. Ben zaten hep başarısız oldum. Kendine ait bu kimlik etiketlerini bırakmadan yeni alışkanlıklar üzerine inşa yapmak mümkün değil. Önce eski binayı yıkacaksın. Sonra temeli atıp yeniden inşa edeceksin. Kendine sor, ben kim olmak istiyorum? Cevabın netse o kişiye dönüşmem mümkün. Büyük değişim büyük adımlarla gelir, yalanına kanma. Asıl sihir küçük alışkanlıklardadır. Günde bir sayfa kitap, beş dakikalık yürüyüş, sabah yatağını toplamak önemsiz gibi görünür. Ama her gün yaptığında beynin ben dönüşen biriyim mesajını alır. Kimliğin değiştiğinde alışkanlıklar senin yerine kendini yönetmeye başlar ve bu noktada dönüşüm hız kazanır. Başlamak için büyük şeylere değil, tekrar edilebilir küçük zaferlere ihtiyacım var. Vaktim yok. Bu modern çağın en büyük yalanı. Vaktin yoksa önceliğin yoktur. Ve eğer sen kendi zamanının kontrolünü almazsan başkaları senin zamanını çalar. Zaman yönetimi demek, ne yapacağını bilmek, neyi yapmayacağını da bilmektir. Telefonunu bir saatliğine uçak moduna almak bile hayatında büyük fark yaratabilir. Günlük bir saatin senin olsa, bir yılda üç yüz altmış beş saat il on beş gün eder. Sadece kendin için. Sence bu neyi değiştirir? Hedefin mutlu olmak. Harika ama bulanık. Bulanık hedefe isabet edemezsin. Hedefin şunu söylemeli. otuz gün boyunca her gün beş dakikalık nefes çalışması yapacağım. Günde üç parça abur cuburu bırakacağım. iki ayda üç kitap bitireceğim. Hedefler ölçülebilir ve görsel olarak izlenebilir olursa ilerlediğini fark eder, motivasyonun artar. Ve her seferinde beynin sana ödül salgılar. Ben bunu yapabiliyorum. Sigarayı bırakmak istiyorsun ama hala sigara içenlerle takılıyorsun. Yeni biri olmak istiyorsun ama hala seni eski haline çağıran çevreyle yaşıyorsun. Unutma, sürünün ortalaması senin hızını belirler. Çevren seni geri çekiyorsa ne kadar uğraşırsan uğraş yerinde sayarsın.
Bazen gelişmek için birini kırmak gerekir. Bazen uzaklaşmak büyümenin ilk şartıdır. Ortamını değiştir, hayatın değişsin. Zor bir şey yaşadığında kendine şunu sorma. Neden ben? Onun yerine bu bana ne öğretiyor? Bu tek cümle zihnini tamamen yeniden kodlar. Ve kriz, gelişim için bir katalizöre dönüşür. Zengin zihniyet bu soruyu sorar. Gelişen kişi en büyük acılarından en güçlü versiyonunu yaratır. Acıdan kaçmak yerine onun içinden geç. Çünkü içinden geçtiğin yer seni inşa eder. Bugün karar verdiğinde üç yüz altmış beş gün boyunca her gün mikro bir adım attığında bir yıl sonra ya şöyle diyeceksin, iyi ki başlamışım ya da keşke geçen sene başlasaydım. Gelecek bugünkü kararların toplamıdır. Ve zaman geçiyor, hem de her gün. Bu videoyu izliyorsan zaten içindeki o ses yeter artık diyor. Sorusu şu, bugün mü başlıyorsun yoksa yine ertelemek için bir sebep mi arıyorsun? Bu video sadece bir video değildi. Bu sana sunulan bir yoldu. Eğer buraya kadar geldiysen artık şunu söyleme zamanı geldi. Yol benim. Yorumlara sadece iki kelime yaz. Yol benim. Bunu yaz çünkü zihnin bu kararı kaydetsin. Abone ol çünkü burası sadece bir kanal değil, senin dönüşüm alanın. Ve hatırla, bir yıl çok şey değiştirmez sanıyorsan, hiçbir şeyi değiştirmemeye devam edebilirsin. Ama değişimi seçiyorsan yol senin.